Değerli kanal abonelerimiz, e, Tavşanlı bölgesinde melki olan yerleri söyleyeceğim size genel hatlarıyla. İlk başta geçtiğimiz haftalarda Sülye, Başköy taraflarında çıktı, Bodağan Dağı'nda. Daha sonra ise e, birçok yerde görülmeye başlandı. Köprücek tarafları, e, Şapçı'nın bazı bölgeleri ve şu anda da Harmancık e, yakınlarında var. Köse Kalfa, fakat çok kalabalık buralar. Bir de Alabarda bölgesinde vardı geçtiğimiz günlerde. Melki, eski adıyla Kanlıca. E, birkaç bulduk. İnşallah bu duyguları herkes tadar. E, şu anda kilosu yüz liradan seksen liradan satışı yapılıyor şehir içinde, ilçe merkezinde. Güzel bir doğa aktivitesi. Yoksa parayla da alınabilir belki de. Fakat doğada dolaşmak, tabii kaybolmadan dolaşmak daha güzel oluyor. Evet, görüşmek üzere inşallah. Sağlıkla kalın. Beğeni bırakırsanız, paylaşırsanız da sevinirim. Tamam.
Ama.
Ha, bu beyaz melkiymiş.
Bu. Tamam mı?
Hı hı. Hı. Evet, Harmancık tarafına melki aramaya geldik. Yani kırk birkaç tane, bilmiyorum ne çıkacak.
Belki. Belki.
Evet.
Bir tane mini minnacık bir şey buldum.
Varmış. Evet, bıçakla kökünü bırakarak alıyoruz. Tekrar tutabilmesi için. Basma, orada var.
Mini minnacık mantar.
Burada bir yerde var bak. Var mı?
Mini minnacık var.
Mustafa da bulmuş. Bak bak. İlk şunu gördüm ben.
Bakın.
Evet.
Bak.
O melki değil.
Ama biraz patlamış gibi.
Mustafa, o melki değil.
Bunun ortası.
Bu poşeti verelim mi?
Hı? Burada var mı? Aha. Aha. Kırıldı.
Şurası.
Ben de biliyorum.